Arkadaşlar selam. Hızlıca başlıyorum. Şimdi burada maskot yüreği geldi. İstemiyoruz. Hırsız çetesini istemiyoruz. Dedim ben Lüden'in feryadını alayım. Zaten gümüş augment seçeneği, yani en kötü seçenek geldi. Late game'de yetenek güçlü bir şampiyon oynarsam faydası olur Lüden'in feryadı. otuz beş ile doksan arası büyü hasarı atacak yanındaki rakip şampiyonlara. Karoselden manaya gittim. Dedim bir elimde bir tane daha mana vardı. Madem bir yetenek gücü şampiyonluğumu carry yapacağım uzun vadede. Kesinlikle blue buff olmak zorunda bence. Ben öyle oynamayı seviyorum. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Burada da şampiyon Chosen geldi. Şimdi late game kompozisyonu kurmayı planladığım anda bana taşıyıcı olacak bir şampiyon Chosen zaten düşünmemiştim. Burada da zaten üçü de destek seçenekleri. Ben sürgünleri beğeniyorum. Yeni favorim arkadaşlar. Çünkü illa aldığınız şampiyonu üç yıldız yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Tahtada yan yana olmayan şampiyonlarınız yüzde yirmi beş saldırı hızı alıyor. Late game kompozisyonum için çok güzel bir seçenekti. O yüzden burada da düşündüm bayağı aslında rollesem mi diye. Çünkü Carry Chosen'ı da bayağıdır yapmıyoruz. <laughs> Onu da aslında yapasım vardı. Ben gittim sürgünlere, burada rollemedim, aldım abi. Çünkü bayağı güzel bir şampiyon Chosen şu gerçekten. Bir de lazer birliğini aktif etmiştik zaten. Lazer birliği kompozisyonunu oynayabiliriz. Lazer birliği de daha önce kanalda hiç yok. Bir baktım. Dedim ki neden lazer birliği oynamayayım bu el. <laughs> Karoselden baktık ne ihtiyacımız var diye. Kılıç alayım dedim. Flex tercihlere gidiyorum. Dev katili yaparım. İlerleyen seviyede bir carry şampiyonuma. O yüzden. Ya en büyük sıkıntım çok fazla item tutmak. Burada Soraka'yı bulduk. Mesela Soraka dediğim carry olabilir. Belki. Yani şu an kompozisyonla bir alakası yok ama en azından onu sağlayabilir. Soraka'yı koyduğumuz için idare yeteneklerini görelim diye Blitzcrank'i de koyduk. elli yetenek şampiyonlar elli mana ile başları seçtim. Soraka dedim direkt hızlı bir şekilde ultisini atsın. Soraka'ya dönebilirim. Lazer birliği artı Soraka oynayabilirim. Çok alakasız değil mi? Ama yine de zaten bu oyun biraz yani şey bir oyun. Plan strateji oyunu öyle söyleyeyim. Ben gittim Soraka'yı burada carry yapacağımı düşündüğüm için Blue buff'ını verdim. Kılıcını da verdim. O kılıcı aslında ebedi kılıç yapmak istiyorum. Kritikli bir, yani çok vuran bir Soraka'm olsun istiyorum. Gidip dev katilini hemen vermedim. Yüreği açsın diye Lee Sin'i koyduk. Burada artık Senna'nın yeri yoktu. Onu gönderiyoruz. Burada bir iki şampiyonumun rolü, yani başka şampiyonlarımı da iki yıldız yapmam lazımdı. O yüzden yine rolledik. Yasuo'yu bulduk, gördünüz. Burayı da bencim full olduğu için öyle alıyorum arkadaşlar. Bunu zaten daha önce de söylemiştim. Siz de böyle yapın. Çünkü ihtiyacınız olan bir şampiyon vardır. Benciniz dolu olduğu için direkt altın atar oyun. Şimdi dövüşçüyü dörde çıkarttık. yüzde kırk can eklentisinde dövüşçülerim. Stratejimiz şu tamamen. Fronttaki dövüşçüler tanklayacak. Soraka zaman içinde yürekten de dolayı yetenek gücü kazanacak. Yürek e, şampiyonları yetenek kullandıkça, skill kullandıkça dört yetenek gücü veriyor ikideyken. İşte dörde çıktığınızda altı, altıya çıktığınızda daha da fazla seçenekler veriyor. Biz ikide oynayacağız maalesef. Çünkü önüne dövüşçü kompozisyonu yapmak istiyorum. Bir de lazer birliği yapmak istiyorum. Stratejimiz şu. Dövüşçüler tanklayacak. Soraka zaman içinde yetenek gücünü iyice fulllediği için çok vuracak. Burada da lazer birliği armasını aldım. Biliyorum aksiyon akımı Soraka'ya çok yakışırdı. Ama benim lazer birliğini altıya çıkarmaya da ihtiyacım var bence. Bir de farkındaysanız iyonik kıvılcımı yapmıyorum. Çünkü Mordekaiser bulacağım bir, yer, bir yerde artık. Ve o rakibin büyü direncini örseleyecek. Kıracak yani. O öyle bir stratejim var. Burada rol biraz çaresiz rollerdeyiz. otuz bir canımız var gördünüz. Sejuani arıyorum. Şu itemleri vermek için Sejuani aradım. Bulamadım. Zac'i buldum. Yeni favorim Zac abi. <laughs> Onu söyleyeyim. Ama Warmog ve Gargoyle ile oynamayı seviyorum. Onu da söyleyeyim. Yeni favorim inanılmaz hoşuma gidiyor Zac oynamak. Fiddle, Zac. Ben inanılmaz yani çok güçlü şampiyonlar bence bunlar. Zac'i de bulmuşken bal dedim board'a koyayım. Lazer birliği armasını ona vereyim. E, Sejuani'ye vereceğim itemleri de Zac'le tutabilirim. Sejuani gelirse döneriz. Bir türlü bulamadık yani. Ve de canımız da çok az. Ya bazı oyunlar vardır. Oyun direkt size gideceğiniz yeri gösterir. İşte Chosen'dan gösterir. İtemden gösterir. Ya benim burada tamamen flex itemlerim vardı. Oyun hiçbir şey göstermedi. dört ikideyiz ve hiçbir şey göstermedi oyun. Ben de çok can kaybettim. Bir yerde proaktif oyunu tekrardan board'a sürmem lazımdı. Burada Sejuani'yi bekleyemem yani. Sejuani'yi bekleseydim zaten elenir giderdim. otuz bir canımız var. dört üçte otuz bir canımın olması ya bayağı kötü aslında. Öyle söyleyeyim. Burada da o yüzden Zac'i hiç kaçırmak istemedik. Görüyorsunuz zaten kapışmada da. Dev katilini de yapmıştık daha önce de. Onu söylemediysem şimdi söyleyeyim. Kritiği yine aynı şekilde bekleyemedim. Çünkü kaybedeceğim yani. Bazen de illa birinciliğe oynamak zorunda değilsiniz. İlk dört kompozisyonu kursam da okey olacak durumlar olabilir. Ben bu oyunu oynarken o hissiyatla oynadım açıkçası, öyle söyleyeyim. Burada da gittik kritiği aldık. Hiç düşünmedim. Ama artık dev katilim var. Bu kritikle mücevherli eldiven yapacağım. Yani tamam, ne yapalım. Ebedi kılıcımız yok. Normal vuruşlarıyla kritik atmayacak ama skilliyle en azından daha çok vuracak bu Soraka. Bir de on beş yetenek gücü kazanıyor yani. Burada tamamen çaresiz roller. Bir şey, yani şu Soraka'yı iki yıldız yapmam lazım. Carry olarak tuttuğum şampiyonum iki yıldız değil. E, Zac'im de iki yıldız değil. Board'um çok aslında kuvvetsiz benim şu an. dört dövüşçü var. O kadar. üç lazer birliği var. üç lazer birliğinde de elli büyü hasarı veriyor. Üstünüzde yani lazer birliğini anlatmadık tabii, doğru. <laughs> Lazer birlikleri drone kaldırıyor arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz dronları ve o dronlar yüzde elli ihtimalle rakibe büyü hasarı atıyor. üç lazer birliği o kadar efektif değil. Kesinlikle altıya çıkılması gerek. Eğer lazer birliği kompozisyonu kurulacaksa.
Burada şanslı bir dönüş. Zac'imiz iki yıldız oldu. Ama hala benim çaresiz rollerim geçerli yani. dokuz canımız var. Bir tane lazer birliği Z bulduk. Yasuo ile de kombinasyonu var. Duelist'i açıyor. O yüzden burada eşi şimdilik bekletiyoruz. Eşleri de aramadım. High roll'de geldi geldi oyun başına. Sonra bir daha hiç gelmedi abi. Sorakamız hala bir yıldız. Zac'imiz iki yıldız oldu. O yine biraz daha güçlü olabilir. E, bu Yasuo da yine Duelist'ten biraz daha saldırı hızla kazanacak. Öyle bir faydası olacak. Ama hala lazer birliğim üçte oynuyorum. Görüyorsunuz. üçte de elli büyü hasarı veriyor. altıya çıkarsam yüz elliye çıkacak. altıda bayağı vuruyor abi. altıda böyle bir kompta böyle özellikle tank kompozisyon yapıyorsanız üç K beş K arası vuruyor. Öyle söyleyeyim. Dronlar. Yani tabii bu yüzde elli ihtimal. Benim şanslı olduğum zamanlar da olabilir ama göreceksiniz şimdi ilerleyen zamanlarda da. Bu arada kanalı ilk defa izliyorsanız böyle anlatım T F T videoları yapıyorum. Ee, videoyu da beğendiyseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Burayı kısaca geçiyorum. Devam ediyorum. Sejuani sonunda şükür dört yedide geldi. Geldiği gibi koyduk. Lazer birliği beşteyiz. Şimdi ben burada Zac'i iki yaptığım için Zac'ten vazgeçmek istemedim. İtemi de patlattık. Sadece ve sadece mana ile birleşen item aradım burada. Tabii ki de kefaret çok okey olur. Çünkü tamam sürgünlerden dolayı uzak oynuyoruz birbirinden ama yani yaklaşıyorlar sonuçta bu şampiyonlarım. Yaklaştıkları için de o kefaret hem Zac'e yarar hem Lee Sin'e yarar şu anki seviyede. Tabii bu rakip için geçerli olmayabilir ama bu rakip için de geçerli. Aynen öyle. İkisine de yarar mesela şurada bile. O yüzden o manayı da boşa kullanamam. Çünkü yirmi üç canım var. Çok riskli bir tahtadayım. Elenip gideceğim yani. <laughs> O yüzden her şeyi düzgün oynamam lazım. Şu, şu yani en başından itibaren böyleydi oyun da. Ya bazı oyunlar böyledir işte. Bunu bir daha söylemişim gibi olacak ama kendiniz risk alıp bir şeyler yaparsınız. Bazen de doğru oynamanız gerekiyor. Burada bizim doğru oynadığımız bir oyundu. Riven'ı mesela iki yıldıza götürmedim. Çünkü dövüşçüyü asla altı yapamayacağım. Benim burada ilk yapmam gereken şey lazer birliğini altı yapmak. Burada eşimiz geldi. üç yıldız oldu ama eşi koyamıyorum burada. Çünkü ne idarenin elli mana verir, verir özelliğinden vazgeçmek istiyorum. Ne de işte dövüşçüleri düşürmek istiyorum. Ama bir şekilde karar da vermem lazım. Ne de Zac'ten vazgeçebiliyorum. Çünkü şu iki yıldız Zac olmasaydı zaten biz eğlenirdik daha önceden. Öyle söyleyeyim. Tek başına iki üç kapışmayı bence taşıdı. Burada da Yuumi'lere karşı çok kötü bir pozisyon almışız biz. Sorakamız çok yakında. Yuumi tek attı. Gördünüz. Ya bizim için olması gereken en kötü senaryo şu kapışma.
Yani bakalım, yapacak bir şey yok. on bir canımız var. Burada yine şanslı çaresizken Soraka'nın iki yıldıza geldi. Şimdi ben burada Lee Sin'i çıkartmayı düşünüyordum en başta ama yürekten kesinlikle vazgeçemem. Dedim ki yürek kalsın. Dövüşçü gerekiyorsa üçe düşsün ve lazer birliğini altı yapayım. Ve idareden de vazgeçtik fark ettiyseniz. Yapacak bir şey yok. elli mana ile başlamayıversin ya. O kadar da önemli mi bilmiyorum. Blue buff'ı var ne de olsa. Zaten direkt patlatıyor geçiyor ultisini. Belki de ben orada idareyi daha önceden iptal etmem lazımdı. Çünkü blue buff verdiğimi sonradan aslında burada fark ediyorum. Direkt ultiyi patlatarak başlıyor Soraka. Biraz manasız olmuş olabilir benim idarede verdiğim özellik. Onu öylece söyleyeyim, devam edeyim. Şimdi burada artık biraz daha okey oldu. Çünkü altı lazer birliği dediğim gibi yüz elli büyü hasarı veriyor. yüzde elli ihtimalle. Ve eşimiz de üç yıldız olduğu için tüm lazer birliği şampiyonlarım ölse bile eşin yanında olacaklar. Bayağı güçlü kalacağız. Karosel'den de Morello Monicon aldık. Sejuani'de. Burada çok şanslıyım. Mordekaiser geldi. Zaten olmazsa olmaz diyordum. Dövüşçüyü zaten düşmüşken aldık. Sejuani'yi satmak zorunda kaldık. Çünkü Sejuani'nin üstündeki itemi de kullanmak zorundayım. Ya benim şu an bir item bench'te bekletecek halim yok. Artık burada stratejiyi çok belirledim. Mordekaiser ultisini attığında rakibin büyü direncini kıracak. Ve Morello'lu Seju ultiyi attığında oradakilerin iyileşmesini azaltacak. Soraka da arkadan takır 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 vuracak. Diğer uçta da Zac olabildiğince şampiyonları tutacak. Zaten Zac işini yapıyor. Görüyorsunuz. Rakiplere de baktık. Bir süper kahraman. Her zamanki gibi. Ama Yasuo ile gitmiş. Sürgünler oynuyor galiba o da. Ee, Büyüşor. Bir tane daha Yuumi kompozisyonu vardı. Orayı atlamışım galiba, göstermemişim. Şimdi ben burada o Büyüşor gelmesin ne olur <laughs> falan diyordum. O geldi abi. Hem de kerisi Talya olan bir Büyüşor. Benim en tehlike, benim için çok tehlikeli bu kompozisyon. Çünkü Soraka'ya tek atabilir. Ve aslında Zac'e attığı ultiden Soraka da etkilendi. Ben salak gibi gittim Yasuo'yla Soraka'nın yerini değiştirdim. Gördünüz. Ve orayı kaybettik abi biz. Bu benim pozisyon almamla alakalıydı. Bir canımız var. Bir can çok candır diyoruz. Devam ediyoruz. Sejuani'yi iki yıldız yaparsam başka hiç bir ihtiyacım yok. O yüzden burada kesinlikle Sejuani arıyorum. Hiç umurumda değil hiçbir şey ve son rolümde, son param da geldi. İtemi de patlattık. Hiç düşünmeden Ejder Pençesini Sejuani'ye verdim. Şimdi aslında ana stratejimiz kesinlikle artık çalışacak. Tekrardan o büyü şor rakip gelmeyeceği kesindi. O yüzden pozisyonu değiştirmedim. O rakip için bu pozisyon almam çok yanlış. Yoksa bence strateji, stratejik anlamda çok mantıklı bir pozisyon alıyorum. Çünkü şu an Morello Monicon çalışıyor. E şu an Mordekaiser'in ultisinden dolayı rakibin büyü direnci kırıldı. E Soraka'ya zaman tanıyor önümdeki tanklar.
Çok okey gidiyor yani artık. Ama tamamen bu işte stratejiyi kurup belirlemek oyun içinde biraz da hani ben oynamayı da öğrendiğim için oldu. Oyun hiçbir şey atmadı yani bize, görüyorsunuz. Ne Chosen'da bir seçenek verdi. Yani lazer birliğiyle yürek kompozisyonunu böyle saçma sapan birleştiren başka biri var mı bilmiyorum. Varsa bana da söyleyin. Ama ben güzel olduğunu düşündüm. Zaten o yüzden videosunu yapmak istedim. Tamam, yani üç yıldız yapmak çok değerli şampiyonları, okey. Ama her zaman da üç yıldızla kazanılmıyor arkadaşlar. Bazen böyle stratejik kararlar verip onunla da hareket etmek gerekiyor. Özellikle benim Chosen'ım burada yüzde yirmi beş saldırı hızı veriyorken tüm şampiyonlara, her şeyi üç yapmaktan ziyade güçlü şampiyonları iki yıldız yapıp doğru stratejiyle boardda durmak bu oyunun karşılığı oluyor. Böyle yani. Lazer birliği de hiç yoktu. Onu da göstermek istedim. Tekrardan söyleyeyim. Dronları oluyor Lazer Birliği şampiyonların. Mesela şu an görüyorsunuz Zed'in üstünde beş tane vardı. yüzde elli ihtimalle büyü hasar veriyor. Şimdi burası anima team'i yapmış. Ama ilginç bir şekilde Miss Fortune oynamıyor. Burası süper kahraman zaten. üç kişi kaldık. Diğerleri gitti. Ya ben yedinci olabilirdim burada, gördünüz. yedinci iken bir canımız vardı. Ama pozisyon almayının anlamını bildiğim için, yani nispeten de olsa bildiğim için öyle söyleyeyim. Yoksa ben çok iyi oynuyorum <laughs> anlamı gelmesin. Yani bir şeyler deniyorum. yedinci de olabilirdim. Burada mentalimi sağlam tutmasaydım yedinci olurdum, öyle söyleyeyim. Zaten kaybedeceğim deyip sallayıp böyle saçma sapan bir pozisyonda kalsaydım, doğru bir strateji koymasaydım tahtaya yenilirdim. Ama şu an artık ilk dörde girdik. Zaten ilk dörde girme kompozisyonunda çok okeydi. Biz orayı yendik. Burada da benim robotuma yenildi bu rakipte. Gördünüz. Şimdi artık diğer rakiplerin board'undan daha güçlü bir board'um oldu benim. Çünkü gerekli şampiyonları iki yıldız yapabildim. Vazgeçmek gerektiği zaman vazgeçebildim. Dövüşçüyü dörtte kalsın deseydim elenmiştim. Yani ne bileyim, lazer birliğini daha erken altı yapayım, gerekli şampiyonları tutayım board'da deseydim de kaybederdim. Burada gün ateşinde Lee Sin'e verdik. Opsiyonel yani. Mordekaiser'i en köşede tuttum. Çünkü Mordekaiser'in ultisi zaten uzun bir alana vuruyor. O yüzden her türlü büyü direncini kıracak. Şimdi bence rakibin burada çok büyük bir hatası var. Hiçbir şekilde karayelini kullanamadı bu rakip. Niye öyle yaptı anlamadım. Ben de o yüzden sürekli pozisyon değiştiriyorum. Her, yani neredeyse her kapışmada pozisyonumu farklı yaptım. Bu rakibe bakarak yaptım. Ama bu rakip bence yanlış oynadı. Yani yenebilirdi bence. Soraka'sı güçlü, yani Soraka'mı kaldırsaydı Karayel'de yenmişti bence bu rakip beni. Ben pozisyon olarak onun yanlış oynadığını düşünüyorum. Ama bizim oyunun verdikleriyle en iyi şekilde oynadığımızı düşünüyorum. Bunu da böyle göstermek istedim. Lazer Birliği'ni de anlatmış olduk böylelikle. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. bin aboneyi bekliyorum heyecanla. Yine oynamamı istediğiniz kompozisyonları yoruma belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince oynayacağım. Zaten ben de artık maskotlardan falan çok sıkıldım abi. O yüzden böyle elo kasma gibi değil de daha Oynamadığım ne vara gitmeye çalışıyorum. O yüzden de Elo'da çok kaybettim aslında bu süre içinde. Yoksa ben şimdiye kadar çoktan elmasa çıkardım yani. Bir aydır plattayım. <laughs> Neyse böyle yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.